Değerli kardeşler, Göksel Nağmeler programına devam ediyoruz. Bugün 25. mezmura bakacağız. Davut'un bu mezmurları gerçekten asırlardır insanlara ilham kaynağı olmuştur. Ve bunları okurken kendimizi görüyoruz orada. Hani Rab çobanımdır dedik bir önceki mezmurda. Biz de onun kuzusuyuz. Rab işte kaptanımızdır. Biz de orada gemide gidenleriz. Rab bizim işte yol gösterenimizdir. Biz de ardından yürüyeniz. İşte bu mezmurda, 25. mezmurda yine mezmurcu Rab'be sesleniyor ve hani içinde bulunduğu sıkıntılardan dolayı Rab'be sığınıyor. Ki mezmurların temel düşüncesi ve temel öğretisi şudur. Tapınmak demektir, Tanrı'ya sığınmak demektir. Bakın ne diyor 25. mezmur şu sözlerle başlıyor. Ya Rab, bütün varlığımla sana yaklaşıyorum. Ey Tanrım, sana güveniyorum. Utandırma beni. Düşmanlarım zafer kahkahası atmasın. Sana umut bağlayan hiç kimse utanca düşmez. Nedensiz hainlik edenler utanır ancak. Ya Rab, yollarını bana öğret. Yönlerini bildir. Bana gerçek yolunda öncülük et, eğit beni. Çünkü beni kurtaran Tanrı sensin. Bütün gün umudum sende. Ne güzel Rab'be sesleniyor. İşte zor günler görüyor, insanlar belki alay ediyor ama diyor ki Rab, ben sana güvendim. Ben sana teslim oldum. Ben tümüyle sana bağlıyım diyor. Ve diyor ki düşmanlarım belki kahkaha atabilir, alay edebilir. Ha işte bu imanlıdır, Tanrısına güveniyor. Ne biçim bir insan, aptal diyebilirler ama ben sana güvenirim. Biliyorum ki eninde sonunda sen beni haklı çıkaracaksın. Sen beni koruyacaksın, kayıracaksın diyor. Ve ne diyor? Yollarını bana öğret. Budur önemli olan. Yani bu dünyada insanlar birçok yol deniyor, birçok yoldan gidiyor. Kendi yolunu keşfedenler de oluyor. Bu doğrudur diyenler oluyor ama biz ne diyoruz? Hayır. En doğru yol Rabbin gösterdiği yol. Ona bağlı olmak istiyoruz. Yönlerini bildir. Gerçek yolunda öncülük et bana. Çünkü Tanrım sensin. Tanrım sensin. Ya Rab, sevecenliğini ve sevgini anımsa. Çünkü onlar öncesizlikten beri aynıdır. Evet, değişmeyen bir babamız, bir Tanrımız vardı. Sevgisi hep aynıdır bize karşı.
Ne diyor? Gençlik günahlarımı, isyanlarımı anımsama lütfen. Sevgine göre anımsa beni. Çünkü sen iyisin ya Rab. Evet, Rab gerçekten iyidir. İyiliğini de böyle gösteriyor ki bizleri bağışlıyor. Hani bazen bir insan günah işlediği zaman ne oluyor? Karşıdaki onu yazıyor bir yerlere. Ve unutmuyor, unutturmuyor da o günahı. Hani bazen yani bir yakınımızla tartıştığımız zaman ama sen bunu daha önce yapmıştındır. Ben işte bunu hatırlıyorum der ama şükürler olsun Rab bunu demiyor. Evet, günahın listesini tutmuyor. Siliyor hepsini. Siliyor. Bizi bağışlıyor. Rab bununla harika iyiliğini bize gösteriyor. Gençlik günahlarımızı diyor ki anımsamıyor. Şükürler olsun. Sevgine göre anımsa beni. Rab iyi ve doğrudur. Onun için günahkarlara yol gösterir. Alçak gönüllülere adalet yolunda öncülük eder. Kendi yolunu öğretir onlara. Kimlere yolunu öğretir? Tanrı'nın ilişkisi kiminle güçlüdür? Alçak gönüllülere karşı. Ama kim işte ben biliyorum, ben yaparım, benim ihtiyacım yok bir şey diyorsa, kim tek başına hareket ediyorsa Tanrı'dan bir şey beklemesin. Rab alçak gönüllülere yardım eder. Kibirlilere ise karşıdır, karşıdır. Rabbin bütün yolları sevgi ve sadakate dayanır. Antlaşmasındaki buyruklara uyanlar için böyledir, evet. Ne diyor? Tanrı bütün yolları sevgi ve sadakate dayanır. Bu çok önemli bir mesaj. Yani Kutsal Kitap bize harika bir haber veriyor. Diyor ki Tanrı sevgidir. Özü bu. Sevgidir. Yaptığı her şey sevgisine dayanır. Tanrı bizi niçin yarattı? Sevdiği için, sevmek için. Tanrı bizi yeri geldiğinde neden terbiye ediyor? Sevdiği için. Gerçekten bizi kendisine benzetmek istediği için. Evet, Tanrı'nın yaptığı her şey, bütün karakteri, bütün işte yani özellikleri sevgiye ve sadakate dayanır. Rab o kadar iyi ve sadık bir Rab. Ya Rab adın uğruna diyor, suçumu bağışla çünkü suçum büyük. Kim Rab'den korkarsa Rab ona seçeceği yolu gösterir. Gönenç içinde yaşayacak o insan, soyu ülkeyi sahiplenecek. Ne güzel. Rab kime yol gösterir? Kiminle ilişkisini sürdürür? Kim Rab'den korkarsa Rab ona seçeceği yolu gösterir. Rab'den korkmak ne demektir? Kutsal kitapta sık sık bu sözle karşılaşıyoruz. Özdeyişlerde özellikle ne diyor? Rab korkusu bilgeliğin temelidir. Hayatın köşe taşıdır. Rab korkusu, Rab'den korkmak ne demek? Karşısında böyle tir tir titremek demek değildir.
Aksine onu üzmekten korkmak, kaçınmak demektir. Rab'den korkmak demek onu ciddiye almak demektir. Yani ben eşimi üzmekten çok korkarım. Çünkü onu çok severim. Onunla bir an dahi böyle limoni olmak istemiyorum. O yüzden gerçekten onun öfkesinden korkarım. Onu mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yaparım. Tanrı için aynı şey geçerli olmalı. Evet, en ufak bir günah benim Tanrı ile olan ilişkimi bozar. O yüzden ben günahtan tiksinmeliyim, nefret etmeliyim. Çünkü Rabbi üzmek istemiyorum. Evet, Rabbin gazabından, Rabbin öfkesinden korkmalıyız. Çünkü bu bizim için iyi olmayacaktır. Aksine gerçekten bizi sevdiği için öfkelenir yeri geldiğinde. Ama ne diyor? Rab kendisinden korkanlarla paylaşır sırrını. Ne güzel bir söz. Rab kendisinden korkanlarla paylaşır sırrını, onlara açıklar antlaşmasını. Hani o kadar çok şey var ki bu dünyada bilmediğimiz, bilemediğimiz, tahmin edemeyeceğimiz o kadar büyük sırlar var ki. Rabbin sözünde, yani 30 yıldan fazla da bu kitabı okuyorum, anlamaya çalışıyorum. Hep yeni yeni şeyler keşfediyorum. Rab bana yeni yeni şeyler öğretiyor ki böyle olması gerekiyor. Evet, Rab'den korkuyorsak, Rabbi seviyorsak, yolunda ilerliyorsak, gün geçtikçe bu sözlerini, buradaki sözlerini, sırlarını çok daha iyi anlayacağız. Daniel 12. bölümde diyor ki, bilgeler anlayacak diyor. Evet, son günlerden bahseden birçok ayet var. Diyor ki bilgeler anlayacak. Rab'den korkanlar anlayacak. Onların gözleri ancak açılacak. O yüzden ne diyor 15. ayet? Gözlerim hep Rab'dedir. Çünkü ayaklarımı ağdan o çıkarır. Halime bak, lütfet bana. Çünkü garip ve mazlumum. Yüreğimdeki sıkıntılar artıyor. Kurtar beni dertlerimden. Üzüntüme, acılarıma bak. Bütün günahlarımı bağışla. Düşmanlarıma bak. Ne kadar çoğaldılar. Nasıl da benden nefret ediyorlar. Yani dünyada sıkıntılar eksik olmaz. Sadece bu kötü insanın için değil de iyi insanın da başına çok sıkıntı olabilir, çok böyle dertleri olabilir, çok büyük şeyler patlayabilir. Normaldir, normaldir. Ama ne diyor? Benim farkım şu ki yalnız değilim. Rab'le beraber yürüyorum bu yolda. Ve ne diyor? Ağlardan o ayaklarımı çıkarır. Değil mi? O halime acır. En önemlisi burada dünyaya nasıl baktığına dikkat edin. Diyor ki bu dünyada ben garip ve mazlumum. Ben burada sürgünüm.
Ben biliyorum bu son halim değildir. Burası son son artık varacağım yer değil. Benim gideceğim yer başkadır. Ben Rabbin huzuruna gidiyorum. Benim gözüm oradadır. Bu dünyada her şey ters gidebilir, yanlış gidebilir ve buna şaşırmıyoruz. Çünkü burası gerçek evimiz değildir. Bizim vatanımız göklerdedir. Gerçekten de öyledir, öyle de olmalı. Bu dünyada biz kendimizi o yüzden hani sürgün gibi ya da gariban gibi de görebiliriz. Mesih'in de yeryüzünde olduğu gibi bizim burada kalıcı bir memleketimiz yoktur. Bizim gözlerimiz Rabbin yanında. O yüzden şöyle bitiriyor mezmurunu. Canımı koru, kurtar beni, hayal kırıklığına uğratma. Çünkü sana sığınıyorum. Sana sığınıyorum. Dürüstlük, doğruluk korusun beni. Çünkü umudum sendedir. Sendedir. Evet. Mezmurlar böyle gerçekten bizlere yine Rab'be yönlendirir. Gözlerimizi Rab'be çevirelim. Bugün burada, bu dünyada yaşarken, yürürken sıkıntınız her neyse bunlar hepsi bu dünyaya aittir. Gözünüzü kaldırın, babanıza bakın. O sizi seviyor. O size yol göstermek istiyor. Doğru yollarda size öncülük yapmak istiyor. Yeter ki biz ona bağlı olalım. Onun yüzüne bakalım ve ondan gerçekten gelen zorluklar da olsa imanla kabul edelim ve kendisine güvenerek adım adım daha da ilerleyelim. Evet, sıkıntılar her zaman olacak. Bu dünyada eksik olmaz. Ama Rab'le birlikte bu süreçte, bu yoldan yürüdüğümüz sürece kesinlikle bir korkumuz, bir kaygımız olmayacaktır. Bizler gerçekten gönenç içinde olacağız. Rahat uyuyabileceğiz. Bizler gerçekten önümüzü görebileceğiz ve etrafımızdaki insanlarla da barış içerisinde geçinebileceğiz. Çünkü Rab bizimle birlikte. Biz de onun çocuklarıyız. Biz de onun yolundayız.